Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate ile birlikteyiz. Arkadaşlar, Çorum'dan Diyarbakır'a bir yolculuğumuz var. Forklift taşıyoruz arkadaşlar. Yolculuğumuz 725 kilometrelik bir yolumuz var. Aracımız Volvo, gördüğünüz gibi güzel bir araç dizayn etmeye çalıştık. Şöyle kameramızı güzelce bir ayarlayalım. Ufaktan hem yolumuza başlayalım hem de güzel bir sohbet edelim. Ne zamandır kamyon videosu gelmiyordu. Bayağı güzel yorumlar geldi. Sürekli kamyon videosu gelsin diye.
Sola dönün. Sola dönün.
Şimdi herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Ne zamandır Mobile Legends çekiyorduk. Geri bir dönüş yaparak kamyon videosuna çekmeye karar verdik diyelim. Şöyle ilerleyelim. Kavşaktan dönüp soldan ilerleyeceğiz inşallah. Şu ortam ışığını yaksak çok da belli olmuyormuş. Konsolu kapatalım. Zaten ışık yok. Kavşaktan dönüşümüzü alıp yolumuza devam edeceğiz. Arka taraf kavşağın üstünde kaldı. Onun arkamızda da şey dolanıyor arkadaşlar. Namı diğer koruyucu mu diyelim artık, kim nasıl adlandırırsa. Herkesin kendi yerinde farklı isimleri var tabi. Işığımız yandı. Şöyle kokpitimizi açalım. Aracımız bayağı güzel şık oldu.
Düz devam edin.
Ya sarıya karşı bir şeyimiz var biliyorsunuz. Gene aracımızı duramadık, sarı yaptık. Bayağı yakıştı yani. Zaten Volvo candır biliyorsunuz. Şu araç geçerse önüme geçmesin de. İçi de sarı, dışı da sarı yaptık. Bunu kapat. Aracın içindeyken kapatıyoruz. Kornamız her günkü gibi Marco gene. Arap kornamı diğer. Bayağı iyi oldu yani. Bütün aksesuarları taktık. Takıştırdık ve yakıştırdık arkadaşlar. Şu otobüsün yanından geçeceğim. Bu araç niyeyse bugün hiç dönmüyor. Şu ayarlamayı bir yapalım da. Çünkü direksiyon hiç dönmüyor.
Devam et. Şimdi nasıl? Aynen. Şimdi çok daha güzel oldu. Tabii önemli olan bizim giderken nasıl olduğu. İlk sapaktan değil de sonraki sapaktan sola döneceğiz. Navigasyonumuzda öyle gösteriyor. Şimdilik gayet iyiyiz. Ayar da biraz şey mi oldu ya? Şunu geçemeyeceğiz herhalde. Tamamdır, şimdi oldu. Şimdi geçtik. Yapmadan önce şu hassasiyeti biraz daha şey yapalım. Böyle iyidir. Devam ediyoruz. Aynen, böyle biraz daha uygun oldu bizim için. Bir sonrakinde ya gece olur ya da karlı mod olur. Onu yorumlarda belirtin. Ona göre bir mod yapalım. Çekelim. İyi olmuş ama. Yine sola doğru kayalım. Ne kadar hızlı gidersek bizim için o kadar iyi. 9 saatlik zaten bir teslimat süremiz var. Yani teslimattan yana sorunumuz yok. Biz oraya daha erken varabiliriz. Şurada hız şeyimiz var arkadaşlar. Kaça kadarmış? 115'e kadar. 120 en son limit 120. Bakalım 120 görebilecek mi? Görünüşe göre 515 kilometrelik yolumuz var. Bu bayağı biraz ağır oldu, tabii böyle oldu. Bunu kapatalım.
Önümüzdeki araçlar da yavaş gidiyor. Zaten bariyere değdiğimiz zaman bariyer daha bırakmıyor. Yani buradan bakıldığı zaman aynı Universal Truck Simulator'a döndü. Aynı ona benziyor. Yani bu şekilde güzel. Polise demeyelim de bir ceza yazmasın bize. Bir de polisin cezasıyla uğraşamam vallahi hiç. Tek şeride düşecek, ben hemen hızlanayım. Gerçi o kayboldu, iyi oldu kaybolması. Tek şeritten şu an rampa tırmanmaya başladık. Bakalım araç ne kadar bayılacak. Gerçi Volvo'nun çok bayılacağını sanmıyorum ama. Arka taraf zaten Allah'a emanet, çok uzun. Mecburen geniş geniş yapıyorum ki önden gelen araçlarla çarpışma olmasın veya arkaya takılma olmasın. Bu şekilde olduğu gibi. Hem örnekle hem de anlatarak göstermiş olduk. Süspansiyonlar da bayağı iyi. Bakın burada da görüldüğü gibi kafayı sallaya sallaya iniyoruz. Bilerek basmıyorum. Bakın acelemiz de yok. 390 kilometrelik bir yolumuz var.
Böyle biraz hızlanalım. Biraz hızlandık. Direksiyon bayağı iyi dönmüyor mu? Bakın görüyorsunuz hassasiyeti. Bu hassasiyet daha iyi oldu. Ha, orada alamayacağım biliyordum. Freni zaten bassam yine durmazdı. Mecburen kaza kaçınılmaz oldu. Onun için sağlık olsun diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Bakalım kaça kadar görecek. En son 115'teydik. Normalde o aracın bizim önümüze gitmesi lazımken arka tarafımıza gidiyor. Yani bizim önümüzü şeyde sağlaması lazım. Trafiği ortadan kaldırması lazımken arkada gitmesi biraz değişik. Zaten arkada gelenler görüyor bizi. Şu an 122 kilometre hızla ulaştık. Gayet sakin, relax bir şekilde gidiyoruz. Yani araç hiç 120'de gidiyor gibi durmuyor. Gerçekte de böyle, realde de böyle. Keşke 125'e kadar gelebilseydi. Makas ata ata gidiyoruz.
Buradan sağa gireceğiz. Polis kontrolü var büyük ihtimal. Böyle polis kontrolümüze girelim. Takılma, niye takılıyorsun? Ceza yememek için 350 TL ceza kesiyor buraya girmezsek. 45 ton diyor. Çorum'dan Diyarbakır'a gidiyoruz şu an. Arka dosya rampana düşmedik. Orta şeride devam. Bu yolculuk biraz uzun sürdü gibi. 700 kilometre biraz şey olması lazım yani. Gitmiş olması lazım da. 200 kilometre biraz dolandık gibi. Yani direksiyonu kullanırsak şeridimizden ayrılmayız. Yani Volvo ona göre bir dizayn sağlamış. Konfor sağlamış bizim için. Yollar da bayağı dar, virajlı. Pardon. Yani çarpmayacağım bir şeye çarpması biraz değişik oldu.
Tamam de git hadi. Senin arkada ne işin var?
Sağdan çıkın.
Çekil şuradan. Ben seninle hiç uğraşamam. Çekilmeye çekilmiyorsun. Boyuna korna çalıyorsun. Ha şimdi çekildi. Neye yaradı? Yine ben sana yol vermeyeyim. Hiç kusura bakma. Vallahi orada kornaya çalıyor. Takılmış bir yer. Arkada da buradaki oyunun en pislik özelliği de arabanın sıfırına sıfır girmesi. Sana hiçbir şekilde saygı gösterilmemesi. Yani. Şöyle devam edelim. Zaten çok bir şeyimiz kalmadı. Şu an görünürde 27 kilometremiz var. Işık yeşil mi? Kırmızıya döndü. Otobüs aynı renkteyiz. Hadi. Ceza yemek istemiyorum.
Alırım dedim ama alamadık. Şuradan gireceğiz, sağ sinyalimizi verelim.
Sola dönün. Sola dönün.
Buraya gireceğiz.
Varış noktasına ulaştınız.
Geriye doğru park edelim. Bakalım nasıl park edeceğiz. Şöyle genişten alalım. Hiçbir şey görmüyorum şu an. Şöyle geriye bakalım. Geriye. Bu şekilde gireceğiz. Bu şekilde park ediyoruz arkadaşlar. Bayağı iyiyiz. 13.560'tan hiç giderimiz yok, cezamız yok arkadaşlar. Aynı şekilde 13.560 TL'yi alıyoruz direkt. Güzel bir şeydi. Yolculukta. Sizler ricam kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler, iyi eğlenceler dostlar. Cümleten hayırlı.